Hazal Maraş. Ankaralıyım. Ankara'da okudum. Ardından yurt dışına gittim. Mağazacılık da yaptım. Ekipler kurdum. Genel olarak operasyon ağırlıklı ve ekiplerin liderliğini yaptım diyebilirim. Ankaralıyım. Oradan başlayayım. Ankara'da okudum. Ardından yurt dışına gittim. Yurt dışı İtalya'da bulundum. Orada ikinci bir eğitim aldım. Ardından orada ailemle çalıştım birkaç sene. Ardından Türkiye'ye geldim ve yaklaşık on dört senedir perakende ağırlıklı olmak üzere büyük şirketlerde yöneticilik yaptım. Ozon'dan önce e, hepsi buradaydım. Benzer zaten perakende, ardından her şeyin dijitalleşmesiyle birlikte e-ticarete bırakıyor bir şekilde kariyer yolunda da. Hepsi burada da, da uluslararası operasyondaydım. Hepsi global operasyonundaydım. Ardından da Ozon'la yollarımız kesişti. Zaten çok benzer işler aslında bu yaptığımız şey. Aslında benim Ozon'la yollarımın kesişmesi senenin üçüncü ayına galiba tekabül ediyor. Malum politik olayların ve hani Rusya'nın içine girdiği e, politik olumsuz olayların sonucunda e, Rus pazarında yeni lokasyonlarda yeni ticaretler yapma ihtiyacı ortaya çıktı. Çünkü içeride ürünler, markalar oldukça azaldı. Çok büyük bir tüketici kitlesi var. Çok büyük bir talep var arka planda. İçerideki ürün ve satıcılar bunu karşılayamamaya başladılar. Bu noktada Ozon global operasyon. Ozon global bu arada yeni bir operasyon değil. Zaten C I S ülkelerinde yıllardır süren, aslında Avrupa ülkeleriyle de devam eden ama tabii ki bu senenin olaylarıyla Avrupa tarafı sona eren bir operasyon. Şubat'tan sonra Global'in Çin ve Türkiye operasyonlarına ağırlık verilme kararı alındı. Bizim de yollarımız aslında Ozon'la tam bu esnada kesişti. Türkiye'ye ofis açma kararı alındığında zaten biz e, Stepan'la birlikte görüşmelerimize başladık ve yaklaşık Ağustos'un başı itibariyle de ofisimizi kurmaya başladık. Ozon Türkiye, şu anda Ozon Global'in iki ana kolu var. Çin ve Türkiye ofisleri ve operasyonları olmak üzere. Çin operasyonu bizden birkaç ay daha sonra kurulmaya başladı. Yıl sonuna kadar oldukça büyük ve kapsamlı bir operasyon olacak. O başka bir tarafta. Türkiye operasyonunda ana amaç zaten demin dediğim gibi Rusya'da şu anda on bir farklı zaman diliminde yüz kırk milyonluk bir müşteri bazı var. E-ticaret şeyine baktığımızda, kesimine baktığımızda. Bu yüz kırk milyonun elli milyonu internet kullananlardan tabii ki bahsediyorum. Ozon müşterisi aynı zamanda. Ozon Rusya'nın bu arada en büyük pazar yerlerinden biri. Dünyanın yedinci en büyük pazar yeri. Hacmi ve içindeki ürün satıcı sayısı ve operasyonları aslında gereği. Ozon sadece bu arada bir marketplace değil. Aynı zamanda işte kendi fintech'i olan, bankası olan, e, seyahat acentaları vesaireleri olan çok büyük bir super app diyebiliriz aslında bunun için. Şubat sonrasındaki olaylarda İnanılmaz bir açık yarattı doğal olarak. İçeride ürünler bittiğinde, markalar çekildiğinde vesaire e, müşteriler ürünsüz kaldı. Aradıklarına ulaşamamaya başladılar. Hatta bazı ürünler de gerçekten ülkede kalmadı. Ve bunlar bu arada bazı ürünlerden kastım kahve gibi böyle günlük rutin alışveriş, yani müşterilerin lüksü değil, normal günlük aldığı ihtiyaçlarından bahsediyoruz aslında. Türkiye bütün lojistik operasyonunu çok rahat yürütebilen ülkelerden biri olduğu için şu an Rusya tabii büyük bir şekilde parladı bu sürecin içinde. Ve çok büyük bir avantajımız var bizim Türkiye'de. Biz üretim ülkesiyiz. Yani ticaret ülkesiyiz, üretim ülkesiyiz. Bir anda tabii ki içerideki satıcılar, girişimciler, KOBİ'ler, esnaflar, herkesten. Bu arada satıcıdan kastım sadece çok büyük hacimli, çok ürünlü, büyük üreticilerden bahsetmiyorum. Bir tane ürünü olan ya da distribütörlük yapan herhangi bir ürünü alıp satanlardan da tabii ki bahsediyorum. Küçük üreticiden de bahsediyorum. Küçük hacimli üreticiden. Bizim için çok büyük bir fırsat oldu. Ozon Türkiye niye açıldı da? Rusya'daki ürün ihtiyacıyla Türkiye'deki ürün potansiyelini birleştirmek için aslında açıldı. Tam birbirine ihtiyaç olan iki şeydeyiz şu anda. Bizim satıcılarımızı ticari olarak desteklemeye ihtiyacımız var. Yeni kazanç kaynakları, yeni kazanç kapıları yaratmaya ihtiyacımız var. Oradaki müşterinin de bizim satıcılarımızın ürünlerine ihtiyacı var. Bunu buluşturmak için de artık lokalleşmemiz gerekiyordu. Çünkü bu operasyon çok büyük bir operasyon. Rusya'dan yönetilebilecek bir operasyon değil. Yerinde, Türkiye'de e, satıcılarla birebir iletişim kurabildiğimiz, onlara dokunabildiğimiz ve süreçleri gözlemleyebildiğimiz bir ekibe ihtiyacımız vardı. Bu noktada da Türkiye ekibini kurduk. Vergi levhası olan her şahıs Ozon'da istediği ürünü satabilir. Ee, Ozon'un avantajları neler? Bir kere dediğim gibi çok basit. Kullanımı çok basit. Her şey Türkçe. Onu da bu arada hani onun soruları da geliyor bize çok fazla, özellikle söyleyeyim. Bir kere en büyük avantajı yurt dışından döviz kazanımı sağlıyor. Biz sonuç olarak burada bir ticaret yaptığımızda maksimum kar elde etmek istiyoruz. Aslında bunu yapmanın daha kolay bir versiyonu e-ihracat yapmak ve bunu yaparken bizim aslında burada ana şeyimiz, şimdi diyelim ki X bir satıcı bugün ben e-ihracat yapmak istiyorum dediğinde çok büyük kısıtları var. İşte gümrük sıkıntıları, lojistik, bunu tekil yaptığında çok şeyle uğraşması gerekiyor. Çok kişiyle diyalog kurması gerekiyor. Bürokrasisi çok fazla bu işin. Ozon bunların hepsinden kurtulmalarını sağlıyor satıcıların aslında. Bugün Türkiye'de ticaret yapan insanlar belli bir pazara hizmet ediyor. Birçok kategoride doygunluğu da olan bir pazardan bahsediyoruz. Rusya pazarı şu an her şeye gerçekten çok fazla aç. Yani o doygunluğa erişmesine en az bir sene var her şey yolunda giderse. Çok büyük bir fırsat var o yüzden. Yani şu günümüz, önümüzdeki günlerde en büyük avantajı bu diyebilirim. Biz daha ekip arkadaşlarımla birlikte içeri doğru fiyattan ve doğru stokla giren ve satmayan bir ürün görmedik. Gerçekten çok şaşırıyoruz, yani çok sevinerek şaşırıyoruz tabii ki satışa açılan ürünlerin talebinin ne kadar çok olduğunu görmeye. Bu arada biz satıcılarımıza daha iyi satış avantajı sağlamak için hangi ürünleri koymaları gerektiğini, hangi fiyattan koymaları gerektiğini tavsiye de ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Hani bizim de işimiz Onlar daha fazla satsın, müşteriyi öbür tarafta memnun edelim ve bu sistemin ne kadar güzel ve kolay bir sistem olduğunu aslında herkese anlatalım. Ozon Global markasını tanıtalım. Sistem şöyle işliyor. Herhangi bir satıcı sisteme dahil olduktan sonra ilk aşamalarını hızlıca geçiyorum. Zaten hani bunları birazdan da yine konuşuyor oluruz. Sisteme dahil olduktan diyelim ki ürünleri açıldı, fiyatlandırması yapıldı. Ürünler artık satışta, her şey yolunda. Sipariş geldiği andan itibaren süreç şöyle işliyor. Ee, ürünleri yükledikten sonra zaten satıcımız bizim ona sunduğumuz birkaç farklı lojistik yönteminden birini seçiyor. Bu hafta itibariyle dört farklı lojistik yöntemine geçtik bu arada. Dört, yöntemden kastım bu arada farklı lojistik partnerlerimiz var birlikte çalıştığımız. Hepsi çok bilinen isimler bu arada. Zaten e, tüm dünyadaki e-ticareti lojistiğini yapan isimlerden birlikte çalışıyoruz. Bunlardan birini seçiyor bizim satıcılarımız. E, seçerken ücretleri, süreçleri hepsi zaten yazılı bir şekilde satıcımızın panelinde oluyor. Seçtikten sonra e, tek yapması gereken sipariş geldiğinde en hızlı sürede bizim on dört tane teslimat noktamız var. Artacak bu teslimat noktaları. Türkiye'nin her yerinde var. İşte Ankara'da da var, e, Antalya'da da var, İstanbul'da da var, İzmir'de de var. Bu on dört teslimat noktasından birine ulaştırması yeterli. Rusya'da birazcık bizden farklı bu arada alışveriş sistemi, özellikle e-ticarette. Biz burada şeye çok alışkınız, işte evimize, ofisimize gelsin, kapımıza gelsin. Onlar öyle değiller. Yaklaşık e, Ozon'un bu arada bizim tüm Rusya'da on bir farklı zaman diliminde yayılmış o bütün şehirlerde on dokuz binden fazla teslimat noktamız var. E, inanılmaz bir sistem. Gerçekten hani bunu umuyorum ki ilerleyen zamanlarda e, videolarla vesairelerle de çekip aslında yayınlayacağız. Hani satıcılarımız da o görsün, o deneyimi yaşasın diye. Teslimat noktalarımız içinde deneme kabini olan, personelin bulunduğu, her şeyin böyle iki dakikada halledilebileceği çok güzel bir nokta. Bu arada hani herkesin adımını sokağa attığında en az üç dakika, en fazla üç dakika yürüme mesafesinde bir teslimat noktası var. Öyle bir kurgulanmış bir sistem. Müşteri de bunlardan birini seçiyor ve bunlardan ürünlerini almaya alışkın. Ürünü beğenmediğinde anında iade edebiliyor gibi gibi, yani müşteriye çok büyük kolaylık sağlıyor. Biz altı yedi ana kategoride ve onun altında yüzlerce ara kategorilerde çalışıyoruz. Bugün için, hatta bu hafta daha dün yaptık o çalışmayı. Elektronik, tekstil, ev tekstili ve gıda, tabii ki sıvı gıdadan bahsetmiyorum. Hani kuru gıda, işte çay, kahve inanılmaz bir talep var. Bunlar şu anda bizim top dört beş kategorimiz diyebilirim. Birçok müşteri de yabancı markaları kullandığı için bizim markalarımız şu an onlara çok iyi, sempatik geliyor. İşte takviye edici gıdalar bir kısmı yasak, bir kısmı değil. Yasak olmayan kısmına çok büyük talep var çünkü onların da çoğu büyük markalı, yabancı markalıydı. Hepsi çıktı aslında ülkeden. Bugün için zaten bu çeyrekteki hedefimiz çok hızlı bir şekilde satıcı akışını içeri sağlamak. Ardından zaten biz bu senenin sonuna doğru bizim büyük markalarımızı ve perakendecilerimizi içeri dahil etmeye başlayacağız. Çünkü dediğim gibi diğer bir misyonda bizim markalarımızın da bilinirliğini sağlamak. Bu fırsat Bir sene boyunca bizim bir fırsatımız olacak markaları tanıtmak, şey yap, bildirmek için. Çünkü daha sonra artık satıcı sayısı çok artacağı için tabii ki bir rekabet ortamı oluşacak. Ama şu anda bütün kategorilerde fırsat alanı var diyebilirim. Tabii ki tekstil, ev tekstili birazcık daha başı çekiyor ama. Çok büyük bir talep var. Yani şu an bu arada sırada bildiğim kadarıyla en son bu hafta itibariyle binden fazla satıcı şu anda sisteme dahil olmak için sırada bekliyor. Bir operasyon var. İşte vergi levhası vesaire girildikten sonra sisteme. Biz bir sene dedik kendimize. Bir sene sonra içeride gerçekten çok fazla satıcı olacak ve iyice büyük bir rekabet şeyi olacak, alanı olacak. Belki bu bir süre, bir sene çok daha kısa bir süre haline gelebilir bizim için. Belki yani iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde bile sene sonunda düşündüğümüz şeyi gör-, görüyor olacağız. Çünkü gerçekten herkes gelmek istiyor. Herkes bu pazarda ürün satmak istiyor. Yani iki bin yirmi iki şimdi o pandeminin zaten iki buçuk üç senesi e-ticaret, yani hayatta her şey değişti. Yani çalışma biçimleri değişti, insanların bakış açıları değişti, alışveriş yapısı değişti. Yani artık mesela A V M dediğimiz kültür aslında artık daha çok zaman geçirmek, yemek yemek için gidilen bir yer oldu. Bundan iki sene önce sadece alışveriş için gidiliyordu. iki bin yirmi iki yeni pazarlara açılma yılı oldu diyorum aslında ben. İşte Ozon gibi farklı farklı, bu arada yurt dışında birçok şu anda pazar yeri farklı operasyonlarla global operasyonlar yapıyor ve birkaç sene sonra hani tamamen bütün marketplace'lerin global operasyonlarını konuşuyor olacağız. Bizim kendi ülkemizin büyük pazar yerleri de keza çok güzel global işler yapıyorlar. Daha da fazlasını yapacaklar, duyacağız. iki bin yirmi iki aslında birazcık cross border hazırlıklarıyla geçti diyebilirim. iki bin yirmi üç çok agresif olacak. Yani her şirket için bu, e, perakendeci de, üretici de, esnaf da, KOBİ de hepsi için aslında birazcık bir sonraki seneye hazırlık olacak. Çünkü artık yurt dışında da bir fırsat olduğunu ve bunu kendi ülkelerinden değerlendirebileceklerini fark etti insanlar. Hem satıcılar kendilerini hazırlayacaklar ve bu yeni pazarlara açılmak için aksiyonlar alacaklar. Hem de bunu sağlayan ortamlar, pazar yerleri, bizim gibi, diğer büyük pazar yerleri gibi, e, altyapılarını geliştirecek ve kendilerini buna hazırlayacak. Bugün bir ülkeye hizmet veren bir pazar yeri belki iki bin yirmi üçte beş ülke için daha hazırlanacak. Bugün, e, on ülkede satış yapan bir üretici, bir marka iki bin yirmi üçte elli tane ülkeye farklı pa-, farklı pazar yerlerinden ve kanallardan satış yapmak için hazırlık yapacak. Birazcık cross border zamanları geliyor diyebilirim.